Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler hepinize. Ne yapıyorsunuz lan serseriler? Herkes sizi alıştırmamı istiyor. Nasıl yapacağız? Şimdi değil arkadaşlar. Şimdi değil. Onun zamanını belirleyeceğiz Allah'ın izniyle. Şu an değil. Şu da yavrularımız da geliyor. 2-3 çift yavrumuz da şu an bunlar yetişmek için yolda. Ya sen ne yapıyorsun o şeyden, ben anlamıyorum seni ya. Sen ne yapıyorsun bana? He? Sürekli ağzına tükürüyorum senin ha. Ay billahi ya. Boğazına ne oldu? Sanki onun ağzına bir şey. Onun ağzına bir şey takıldı. Probiyotik verdim ya. Tozu herhalde boğazına takıldı. Yavru çok yaramaz ya. Ama güzel bir kuş. Şimdi arkadaşlar bu sefer küçük eniştenin yavrularını almayacağız. Ben açık konuşayım. Yani yavruları ben istediğim gibi çıkmadılar. Bu yüzden buraya Ardizon'un yumurtasını koydum. Ardizon yumurtalarına baksınlar. Bir tane yumurtası var burada. İkincisini de koyacağım oraya. Onlar Ardizon'un yumurtasına baksınlar. Daha Ardizoların yavruları daha tam büyümedi. Bu yüzden bunlar biraz daha geliştikten sonra şimdi yumurtaları kaydırdık. Küçük enişte bakar ya. Küçük enişte dişisiyle güzel bakar. Kendi yavrularına da güzel bakmışlar çünkü. Bunların ikisi de anne ya. İkisi de anneye benzemiş.
Bunlar da kuşu biraz geç büyüyor arkadaşlar. Hı. Tip her iki yumurtasını yapmış. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırma. Ama daha yavruları küçük ya. Gerçi 21 gün yavrunun yumurtadan çıkma süresi var. O süre zarfında yavru büyüyecektir. Çünkü tek yavru. Sanırım burada yumurta var. Öyle gözüküyor. Bakayım. Aynen bak. Dişi folluğa oturmuş. Bir tane yumurta yapmış. Ya bunlar çok yem döküyor ya. Şuraya bakın ya. Vallahi billahi. Acayip döküyorlar ya. Yazık günahtır. Bazı kuşların mesela hiç altına yem dökmezler. Mesela bunlar çok az. Bunlarda çok az yem görürsün altta. Ya şu postalar da az bir şey döküyor ama fazla değil. Maşallah yavrularım gümbür gümbür geliyor bunlar da. Sefer baba. Babanın ikizi. Babanın gözleri var ya. Adamı mest eder mest. Bunlar iki tane yumurta yapmışlar. Bir tane yumurtaları kırılmış maalesef ki arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bakacağım. Buraya bir yumurta kaydır. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak yumurta nerede bak. Bir bakalım sen. Bak görüyor musun? Hı. Al işte. Görüyor musun? Bir dakika dur. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Şu kırmızı tipe bakacağım da. Vay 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 vay. Allah nazardan saklasın ya Rabbi. Bismillah, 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 bismillah. Çok güzel bir yavru. Bunlara devam inşallah. Bunlara devam da bunlar hep bir tane yavrularını yalan ediyorlar ya. İki tane yavru vardı orada normal. Bir tanesi ölmüş. Kavga ede ede onu öldürmüşler. Ardizonlar artık büyüyor. Anne baba onları forluktan çıkarmanın peşinde.
Bunlar da yumurtlamış yine. Üretim çok iyi gidiyor ama yoğunluk oluşmaya başladı. Biraz azaltmaya gideceğiz inşallah. Bakalım. Oradan 10 tane filo çıkaracağım. 10 tane mi? 12 tane mi? 13 tane mi? Oradan çıkaracağım. Yavrulardan çıkacaklar var. Mavinin yavrularını göndermeyeceğim. İstek vardı ya, mavinin yavrularına çok istek vardı ama ben bunları kendim uçuracağım arkadaşlar. Diğer yavru Mardinlerden gönderebilirim. Onlardan gönderebilirim ama mavinin yavrularını ben kendim besleyeceğim. O damarı bir daha yakalayamam çünkü. Çınaro ciddi. Çınaro da çok yakışıklı maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Anası yavru var ya. Muazzam bir şey maşallah. Karatik de çok güzel. Suları bitmiş. Sularını yenileyeceğiz bütün kuşları. Seni bırakalım da seni unuttuk kızım ha. Gel. Bu kadını niye öyle parçalıyorsun anlamadım ki. Aklına geldi yumurta yedi. Ha. Çok seviyor. Kendi yumurtalarını yemez hayatta. Kendi yumurtaları için de çok iyi bu kabuklar. Seviyor yani. Gençler nasılsınız? İyi miyiz? Bir yaramazlık yoktur inşallah. Akşamları geç kalıyorum. Bölüye yetişemiyorum. Annem bakıyor bölüye, o kadar söyleyeyim. Yetişemiyorum arkadaşlar. Çok geç saatte çıkıyorum. Annem saat 7 gibi bırakıyor. Yemeklerini veriyor. Uçacaklar uçuyor, gidiyor, geliyor. Ondan sonra geliyor. Onları yerlerine koyuyor. Değil mi lan aslan? He?
Bak şimdi yem verdim onlara, görüyor musun? Sürekli böyle yem istiyorlar. Sürekli alıyorlar, onu döküyorlar. Verdiğim yemi tekrardan yem istiyorlar. Kırmızı olan enişteye benzeyebilir de öbürü biraz zor arkadaşlar. Bunları da ufaktan ufaktan buradan çıkarmak gerekir. Çünkü anne babaya çok ızdırap oluyorlar. Şu sularını yenileyim. Neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın inşallah. Kara kız tek kaldı ya.